Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beren'le Arhan havuzda eğlenmek istediler, serinlemek istediler. Çünkü hava çok sıcak. Tabii Arhan yüzmeyi bilmediği için, küçük olduğu için Beren ona hem öğretmenlik hem ablalık yapıyor küçük havuzda.
Arhan buraya bakar mısın?
Beren, büyük havuza atla hadi.
Tamam, atlayacağım ama gözlüksüz atlayacağım.
Atla.
Arkadaşlar çok eğlenceli olacak.
Güzel miydi?
Çok eğlenceliydi.
Su soğuk mu?
Değil.
Ay, ben daha hala yüzemedim.
Akşam oldu neredeyse.
Şimdi Arhan'a bakalım. Arhan ne yapıyorsun? Arhan.
Hadi sen büyük havuza girebiliyor musun?
Bu tarafa koş, bu tarafa koş.
Gel gel gel. Arhan böyle gel. Yakalıyorum seni.
Gel. Arkadaşlar havuzda bir daha atlayacağım. Bu sefer bombalama atlayacağım ya da çivileme.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hangisi atlayacağım? Çivileme mi bombalama mı?
Çivileme atla, sonra bombalama atlarsın.
Bir, iki, Ömer.
Süper. Hemen çık ve bombalama atla bakalım bir de.
Döner döner böyle.
Anneciğim. Berencim. Hazır mısın bombalama atlamaya? Bir.
Burnumdan su kaçtı.
Olsun. İki. Üç.
Ya gelin.
Evet. Çocuklar çok eğleniyorlar.
Hadi Beren nerede Beren? Nerede Beren?
Orada.
Beren'e gül, güldür Beren'i.
Arhan. Hadi sen de yüz.
Komiklik yap bakayım.
Evet, ben gidiyorum Beren'i çekmeye. Bakalım Beren neler yapıyor. Beren.
Arkadaşlar burnuma su kaçtı. Birazcık daha küçük havuzda yüzeyim sonra video kapı bitecek.